Ah, ne zaman bitecek bu çilem? Önce o gıcık Erahnit yüzünden Megatron'un şefkati için günlerdir mücadele ettim. Şimdi de bu sürüngenle başım dertte. Hadi ama bu kadar da melodrama olma. Şu an bir tanesi buzun içinde dolmaktan bir tarafı çıktı. Ah, şu an durağanlık kapsülüne Shockwave ve onun uyuz tiksinçliğini o kadar çok sokmayı isterim ki. Bu projenin ilerlemesinin nedeni yıldızı ben Predacon kemiklerinin alınmasını denetlediğim içindi. Sen de lütfen tam içimi dökerken şu salağı sustursan iyi olacak. Lan bana yardım et. <laughs> Aman da aman. Şuna her ne zıkkım yedirdiysen artık. Ne diyorsun sen? Burada robot ülkesinde hayal yaşıyorum ve sen de dahil kimsenin bunu yıkmasına izin veremem.
Üçünüz de gözetimimiz altında.
Larla dolu.
Ya Cliff hayattaysa?
Ratchet, reviri hazırla. İhtiyacımız olabilir.
Hey! Biz ne yapabiliriz?
Ratchet'la kalın.
Aa,
Ah,
Onlar kullanabilir mi?
doğal olarak.
Yani buradan ışınlanıp Tokyo'daki ailemi ziyaret edebilir miyim şimdi?
2 saniyede. Aslında izin verin de sizi hemen oraya göndereyim. Üçünüzü de.
Aa, dikkat et doktorcuğum.
Bu nedir?
Bu nedir söyler misin doktor?
Bozuk, dokunma.
Aa,
Ona da dokunma.
Ya ananı Ya öf.
Burada dokunabileceğimiz bir şey var mı?
Bu Cliff, görüş alanımda.
Ah, Cliff.
Seni koruruz.
Beni burada
Git hadi.
Aa. Hoppa. Cliff. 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 Olamaz. Cliff. Seni... Hadi seni eve götürelim ortak. Aa. Aa, hayır.
Ah. Senin de sesini sikeyim mi?
Ah, o patlama mıydı?
O patlama mıydı?
Çarpıştınız mı? Gelecek sefere ben de gelsem.
Çarpışmaya bir sonraki sefere ben de gelsem?
Bak.
Bak.
Hey hey Miko, gidip robotların çorap dolabında ne var diye bakalım.
Robotların dolabı mı var?
Ciddi misin?
O Cliff değildi. O sadece bir zombiydi ve o böyle değil ve ah, iyiyim ben. Bir şeyim yok. Robotlar da mı başı ağrıyabiliyor?
Robotlar acı çekiyor.
Ah. Çarpışmadan gelmiş olmalı.